1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 224 Cem Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Cem Yayınları sayfa 2241. Kahvede Şenlik Var adlı metinden alınan aşağıdaki cümlelerde virgülün kullanımında yapılan yanlışlıkları belirleyerek düzeltiniz. Erkek, mendiliyle terini kurulayarak, hava da pek sıcak. Çevresine bakar. Burası güzel, güzel ama, gelinceye değin yürünmesi gereken bir yol var ki, insanın burnundan geliyor. Dik bir yokuş, kaldırımları da oldukça bozuk. Kadın, annemin evine. Dallarında hala salıncakların kurulu büyük ağaçların gölgelediği bahçemize. Boyaları şimdi biraz dökülmüş, saçları tutam tutam düşmüş olsa da, gene canlı, gene bana eskisi gibi gülümseyen bebeklerime. Cevap, bağlaçla birlikte virgül kullanılmaz ama yukarıda verilen metinde, ama, ki, da bağlaçlarından sonra virgül kullanılmıştır. İkinci aşağıda Kahvede Şenlik Var adlı metinden bazı cümleler verilmiştir. Bu cümlelerdeki yazım yanlışlarını belirleyerek düzeltiniz. Yıldönümleri ya coşkuyla kutlanacak ya da yasla anılacak o önemli günlerden birini. 35'imi geçtim. Oturduğum apartmanda, mahallemde, semtimde, bu kentte ve daha başka kentlerde. Cevap. Yıl dönümleri ya coşkuyla kutlanacak ya da yasla anılacak o önemli günlerden birini, 35'imi geçtim. Oturduğum apartmanda, mahallemde, semtimde, bu kentte ve daha başka kentlerde. Üçüncü aşağıda Kahvede Şenlik Var adlı metinden bazı cümleler verilmiştir. Bu cümlelerdeki anlatım bozukluklarını düzelterek bozukluklarının nedenini noktalı alanlara yazınız. Ayar etmek için yeniden saatini çıkarır. Bütün yaşamınızın düğün düşleriyle ve iki düğün arası günlerle geçtiğini biliyorum. Çocukluğunuzdan bu yana günden güne güçlenerek, yaşamayı bir çatı altında boyunduruğa vuracağınız bir erkekle düşündüğünüzü biliyorum. Kahvede Şenlik Var adlı metni inceleyerek metinde anlatım bozukluğu olup olmadığını belirleyiniz. Bulduğunuz anlatım bozukluklarının nedenlerini söyleyiniz ve cümleleri düzeltiniz. Cevap. Ayarlamak için saatini yeniden çıkarır. Ayarlamak yerine ayar etmek kelimesi kullanılarak gereksiz sözcük kullanılmıştır. Yeniden sözcüğü yanlış yerde kullanılmıştır. Bütün yaşamınızın düğün düşleriyle ve iki düğün arası günlerle geçtiğini biliyorum. Dilimizde iki bayram arası şeklinde bir ifade vardır ama bunun yerine iki düğün arası ifadesi kullanılarak bir anlatım bozukluğu yapılmıştır.
Çocukluğunuzdan bu yana güçlenerek, yaşamayı bir çatı altında boyunduruğa vuracağınız bir erkekle düşündüğünüzü biliyorum. Hem çocukluğunuzdan bu yana hem de günden güne denerek iki tane aşamalı durum bildiren ifade kullanılarak gereksiz sözcük kullanılmıştır. Metinde anlatım bozukluğu olan diğer cümleler, onları iyi tanırsam daha da yararlı olabilirim. Bu cümlede dolaylı tümleç eksikliği vardır. Tanırsam kelimesinden sonra onlara kelimesi gelmelidir. Dallarında hala salıncaklarım kurulu büyük ağaçların gölgelediği bahçemize. Bu cümlede fiilimsi eksikliği vardır. Kurulu kelimesinden sonra olduğu kelimesi getirilmelidir. Etkinlik defterinize bir tiyatro salonunda, televizyonda veya genel A, EBA portalı VB ortamında izlediğiniz bir tiyatro üzerine değerlendirme yazısı yazınız. Cevap, ben Yılmaz Erdoğan'ın Bana Bir Şeyler Oluyor adlı tiyatrosunu seyretmiştim. Oyunda tüm parasını borsada kaybeden bir adamın hikayesi anlatılıyordu. Oyun bir komediydi, yer yer toplumsal eleştiriler vardı. Oyunun başkahramanının uzun tiratları beni çok etkilemişti. Etkinlik tek kişilik veya birkaç kişilik bir oyun hazırlayınız. Hazırladığınız oyunu okulunuzda sahneleyiniz. Sen lise 3 yani bir birinci sınıf öğrencisisin. Bu soru bir birinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı kitabında yer alan bir soru. Örnek bir cevap vermeni istiyorum. Hazırladığın tiyatro oyununun bir ismi olsun, karakterler basit ve kısa cümleler kursun. Cevap. Oyunun adı, Zamanın Ötesinde. Karakterler. Efe, bir birinci sınıf öğrencisi, meraklı ve hayalperest. Zaman, gizemli ve bilge bir karakter, sahnede bir gölge veya ışık oyunu olarak temsil edilir. Leyla, Efe'nin sınıf arkadaşı, gerçekçi ve akıllı. Sahne 1, sınıf içi gündüz. Efe sırasında oturmuş ders çalışıyor. Leyla yanına gelir. Leyla, Efe yine hayallere dalmışsın. Ders çalışmalısın. Efe, ah Leyla, keşke zamanı durdurabilir ya da geleceğe gidebilirsem, her şey farklı olurdu. Zaman, ses efektiyle belki de yapabilirsin, Efe. Sahne 2, zamanın ötesi belirsiz. Efe, sis içinde bir sahnede yalnız başına yürür. Zaman yavaşça ortaya çıkar. Zaman, merakın seni buraya getirdi, Efe. Gelecek ya da geçmiş, hangisini görmek istersin? Efe, geleceği görmek. Acaba nasıl bir yer? Sahne 3, gelecek bilinmeyen bir zaman. Efe, gelecekteki bir sınıfa girer. Herkes teknolojik aletlerle iç içe. Efe kendi kendine bu mu gelecek? Herkes o kadar meşgul ki, kimse konuşmuyor bile. Leyla, gelecekten bir hologram olarak, Efe, gerçek bağlantı insanlar arasındadır.
Teknoloji sadece bir araç. Sahne 4, sınıf içi gündüz, gerçek zaman. Efe sırasında uyanır, her şey bir rüyaymış gibi görünür. Leyla yanındadır. Efe, sanırım geleceğin ne olacağını biz belirleriz, değil mi Leyla? Leyla, evet, bugünden başlayarak. Oyunun sonu. Bu oyun, teknoloji ve insan ilişkilerinin geleceği üzerine düşündürürken, öğrencilerin eğitim ve hayalleri arasındaki dengeyi sorgulamalarını teşvik eder. Oyunun mesajı, gerçek bağlantının teknolojinin ötesinde, insanlar arasında olduğu ve geleceğin şimdiki anın tohumlarından filizleneceğidir. 1. Sınıf Cem Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 224 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.